Sen daha gitmedin mi ya?
Şşş. Zor uyuttum. Seni bekliyordum ben de çıkmak için. Bak, gece maması dolapta. Yedirmeden onu önce biraz ısıt, tamam mı? Bezleri de çantada.
Bekle burada bir dakika, bekle. Ne arıyor bu çocuk burada ya?
Uyandıracaksın çocuğu ya.
Ne arıyor dedim.
Vallahi benlik bir durum yok Kerim. Ben tam hazırlandım, çıkıyordum. Akşamüstü saat beş falan da herhalde. Kapıyı bir açtım. Çocuk eşikte yatıyor beşiğin içinde. Seninki kapıya bırakıp gitmiş çocuğu. Ya yavrumu bir görsen sesi de çıkmıyor. Aldım ben de hemen. Yani ne yapsaydım, almasa mıydım? Bir de mektup bırakmış seninki. Aa, senin sorumluluğun senin oğlun. Kiminle aile kurdunsa onunla büyüt çocuğunu. Ben yokum. Beni arama, ülke dışındayım. Senden olabildiğim kadar uzağa gidiyorum. Filiz. Kız gitmiş.
Dur dur dur. Dur hemen gitme. Biraz daha kal. Yani ben ben ne yapacağımı bilmiyorum. Tek başıma bakamam ben.
Yok. Tek başına olmaz tabii. Ee, senin hemen bir dadı tutman lazım. Şimdi çalışıyorsun da. Tabii aileden de destek kesildi. Allah nasıl yaparsın bilmiyorum artık. A- Allah sana kolaylık versin Kerim, ne diyeyim?
Dur dur otur biraz konuşalım hadi gel.
Bak, ben her şey için senden çok özür dilerim. Ben sadece <laughs> işte kendimce küçük, mutlu bir ailemiz olsun istemiştim. Yani hayalini kurdum olmadı işte, neyse. Özür dilerim ben. Mehmet'e iyi bak, tamam mı?
Gidemezsin. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Hem sen çok seviyorsun Mehmet'i. Gördüm nasıl üzüldüğünü gördüm onun için. Bırakıp gidemezsin sen onu.
Gördün değil mi? Evet gördün çünkü gerçekten üzüldüm. Sen ne yaptın? Bebekten uzak dur dedin. Ben de duruyorum işte. Çekil yolundan, gideceğim ya.
Özür dilerim bak gerçekten benim de kafam çok karışıktı. Ya bir günde bütün hayatım kafama yıkıldı. Bak lütfen gel otur konuşalım biraz. Hadi.
Peki. Sabaha giderim o zaman.
Tamam. Tamam. Gel şundan da kurtulalım. Çıkalım. Gel gel gel.